Muhterem arkadaşlar, şu anda gezip size tanıtacağım yer tarihi AZM-İ MİLLÎ Un Fabrikası ama şu anda müze halinde. Ee, dilim döndüğünce birkaç şey söyleyeceğim. İlkokulda belki kırk sene önce, belki daha çok geçti. Gelip bir gezmiştik. Aynı şekilde muhafaza ediliyor. Burası dört katlı bir un fabrikası. Pek çok aksam ahşaptan. Tabii fabrikanın çalışır vaziyette olup olmadığını bilmediğim bazı şeyler var. Pek çoğunuz belki de ilk kez böyle bir asansör görecek. Bu nasıl bir asansör diyecektir. Özellikle gençler, bakın böyle halatlar vesaireler var. Bakın şöyle. Yüz ölçüm yüz yetmiş dokuz metrekare, volüm yedi yüz otuz beş, işçi sayısı vesaire. Bu volümden kasıt nedir bilmiyorum. Elek katı demiş. Burada makineler var. Fabrika bin dokuz yüz yirmi altı yılında açılmış. Azm-i milli bir tamlama. Milletin azmi, milletin gayreti demek. Şurada gene bir e, muhtemelen elek gibi bir parça var. Kasnaklar var. E, buralarda elenen unların şu bez torbalardan bir alt kata falan gittiğini sanıyorum. Hatırlamıyorum tabii şu anda. Büyük büyük çarklar var. E, şu anda Selime tarafına gitmiş buradaki asıl görevli Mustafa Hoca. E, Mustafa Bey Gülaç'tan bizim öğrencimiz. Doktor, tarih doktoru. Burada insanlarımıza hizmet ediyor. Evet, şu üzerinde hangi lisan olduğunu bilmediğim ama Almanca olduğunu tahmin ettiğim bir e, makine parçası var. Bu şekilde kapaklar vesaire. Bir alt kata geldik. Katların yüz ölçümleri farklı, demek ki çıkma durumlar falan var. Bu katın taşıma kabiliyeti metrekare yedi yüz elli kilogram demiş. O levhayı bu şekilde yazmışlar. Bunlar orijinal olduğunu sandığım şeyler. Bu iki bin on bir yılında Ahiler Kalkınma Ajansı tarafından desteklenerek restore edilmiş, müzeye çevrilmiş. Burada garip bir ifade var. Demek ki böyle şeyler oluyordu.
Tam olarak neye yaradığını benim izah edemeyeceğim değişik motorlar var, aktarmalar var, borular var. Ee, ahşap ve metal ve devrin makinalarıyla kurgulanmış bir yer burası. Bir üst katta biraz daha yazının yıpranmış olduğu benzer bir makine parçasına daha rast geliyoruz. Almanca olduğu artık kesin diyebilirim ama tabii ne olduğunu bilmiyorum. Bir alt kat, işçi sayısı iki vesaire. Bu katın taşıma kabiliyeti metrekare yedi yüz elli kilo. Bu taşıma kabiliyeti meselesi zannederim zeminin tamamen ahşap olmasıyla alakalı. Ee, şu şekilde yıpranmış tahtalardan alttan çıkan sızan ışıkları da görüyorsunuz. Burada gene daha büyük parçalar. Ve Aksaray tarihine dair böyle notlar olan tablolar da yerleştirilmiş. bin dokuz yüz otuzlu yıllar diyor, Eğri Minare'den Aksaray görüntüsü alınmış. Evet, burada son haline gelecek şekilde un torbaları. Gayet güzel. Tabii ışık çok fazla geldiği için bazı yazıları göremiyorsunuz. Osmanlı'nın Aksaray'ı böyle aydınlatıcı levhalarda hazırlanmış. Fabrika katından girişe doğru gideceğiz. Burası eski usul mozaik dediğimiz merdivenler. Kat bir, yüz ölçümü, volüm, işçi sayısı vesaire. Gene aydınlatıcı levhalar hazırlanmış. Aksaray'ın manevi önderlerinden Somuncu Baba'nın oğlu Yusuf Hakiki Baba ile alakalı bir hatıra, anekdot buraya aktarılmış. Gene Aksaray'la alakalı bazı notlar. Burada gelen ziyaretçilere açıklamalar yapan Mustafa Bey, tarih doktoru, Aksaray tarihi üzerine eserleri var. Gene Eğri Minare'nin şerefesinden bin dokuz yüz otuzlu yıllar demiş. Eğri Minare dünya tarihi için de çok önemli bir eser arkadaşlar. Onu da bir denk gelir inşallah tanıtacak video çekerim. Darüzzafer, Şehrü Süleha, Zafer Kapısı, Salihler Şehri anlamında Selçuklular dönemi Aksaray'dan bahsedilmiş.
Bu şekilde. Gene burada başka makineler vesaireler var. Burası giriş. Burada bir görevli arkadaşımız var. Kendisinden bazı bilgiler almak istedim. Konuşmak istemedi. Ee, buranın asıl görevlisi Mustafa Bey ilgileniyor dedi. Burada bir tartma aleti var. Nasıl tartıyordu bilemiyorum ama bu da bir Amerikan malıymış. Fairbanks Made in U S A yazmış. Bilemiyorum tabii. Difüzör katı demiş vesaire. Gene Almanca ifadeler falan var. Gene burada da aynı şeyler geçerli. Bizim değerlerimiz, bizim eserlerimiz, emeği geçenler, alın teri dökenler. Şurada da bir maket gibi katların pozisyonu anlatılmış. İşte bu şekilde dört katı da gösterir şekilde bir maket çalışılmış. Bu da gayet güzel, açıklayıcı. Belki de e, buradan bütün mesele anlatılabiliyordur. Gene bakın, değişik alet edevatlar burada var. O zaman kullanılan ufak tefek alet edevat. Belki de hiç görmeyenler olabilir şunu. Bakın. Cam damacanalar zannediyorum. Gençlerin hiç bilmediği. Evet, gemici feneri, gaz lambası, gene bir başka şekilde sanıyorum bir fener veya ocak. Bu eskiden bütün eczanelerde olurdu. Kolonya için kullanılırdı. Evet, merak etmeseniz de bence gelin görün. Evet, bu da Azm-i Milli ile alakalı bir resmi evrak, buraya örneği çıkarılmış veya orijinali bilemeyeceğim. Aksaray'dakilerin de pek haberinin olduğunu zannetmediğim bu müze. Küçük ama değerli, gezmeye değer. Bakalım, belki de yolumuz kesişecek bazılarınızla. Son olarak burada ziyaretçilerin kendi duygularını yazdığı bir de defter bırakılmış. Evet. Siz de gelip tarihin içinden tarihe not bırakabilirsiniz.